2025'in en ilginç kazalarından bir tanesi geçtiğimiz Aralık ayında Ankara Esenboğa kalkıştan sonra meydana gelmişti. Kazadan kısa bir süre sonra uçağın kara kutuları kaza kırım inceleme uzmanları tarafından bulunmuş ve enkazdan çıkartılmıştı. Bu tabii ki Libya kazası çok stratejik bir öneme sahip. Bu kazanın çok düzgün bir şekilde incelenmesi gerekiyor. Bu konuyla da ilgili hem Türkiye hem Libya ortak çalışma yapıyor ve iki ülkenin vardığı mutabakatla birlikte kara kutuların farklı bir ülkede incelenmesi konusunda adım atılmıştı. Öncelikli olarak Fransa gündeme gelse de uçağın imalatçısı Dassault şirketi Fransız olduğu için bundan vazgeçildi. Sonrasında bir Almanya ortaya atıldı. Fakat Almanya bunu kabul etmedi. Üçüncü aşama olarak Libya Ulaştırma Bakanı'nın yaptığı açıklamayla kara kutular incelenmek amacıyla İngiltere'ye gönderilecek. Bu arada kara kutuların verilerinin de burada Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı kaza kırım inceleme uzmanları tarafından da ilk analizlerinin yapıldığını belirtmemizde fayda var.